Evet arkadaşlar, elektrik alanı konusuyla devam ediyoruz. Kaynaklarda elektriksel alan, elektrik alan olarak da geçebilir. Aynı şeydir arkadaşlar. Şimdi yine bizim burada bilmemiz gereken bazı olaylarımız var ve elektrik alan konusunda önemli olan bir sürü sözel kısım var. Bu olaya dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Şimdi mesela burada biz dünya üzerinde bir kütle vermişiz. M kütlesi. Demişiz ki M kütleli cismin bulunduğu yerde çekim alanı G kadar olsun demişiz arkadaşlar. Yani şu yüzeyde bir çekim alanı var. Bunu G ile ifade ettik. Ve bu M kütlemizi dünyanın merkezine doğru dünyanın uyguladığı çekim kuvvetine de Fc dedik. Bu Fc'yi biz nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Ağırlık dediğimiz olay aslında, değil mi? M kütleli cismimizin ağırlığı yani mg'dir arkadaşlar. Ve demişiz ki M kütlesinin bulunduğu çekim alanı kütleye etki eden çekim kuvvetinin kütlesine oranı olarak tanımlanabilir. Evet, böyle bir tanım yaptık. Ama biz şimdi bu tanımı bir bakalım yukarıda nasıl oluyor arkadaşlar. Şimdi bizim çekim kuvvetimiz neydi? Mg idi. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar burada? Çekim alanı olan G'yi. Ne yapıyormuşuz? Çekim kuvvetini gidip kütlemize böldüğümüzde G'yi buluyormuşuz arkadaşlar. Çünkü çekim kuvvetimiz mg idi. Böyle M dedik. M'ler gitti ve kim geldi? Çekim alanı geldi. Şimdi buradaki olayı biz elektrik alana da uygulayacağız. Demişiz ki benzer şekilde elektrik yüklü cismi saran uzay bölgesinde elektrik alanının bulunduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın, burada ben bir büyük artı Q yükü seçmişim. Uzaklığı sallayalım, D diyelim. D kadar uzaklıkta Q0 artı yükü var. Yani Q0 küçük bir artı deneme yükü ya da artı 1 kolompluk birim yükte denilebilir. Kaynaklarda genellikle artı 1 kolomp birim yük yazacaktır deneme yükünü. Şimdi bakın, burada şöyle bir şey tanımlıyoruz. Diyoruz ki bir noktadaki elektrik alan o noktaya konulan deneme yüküne etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğünün deneme yüküne oranıdır. Arkadaşlar aslında şimdi bizim burada yazdığımız ifade şuradakinin nedir? Aynısıdır arkadaşlar. Bunu buraya benzetmiş olduk. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Önceki konudan elektriksel kuvveti hatırlarsak bu Q yükümüz Q0'lık deneme yükünü bir ne uyguladı sağ tarafa doğru? Elektriksel kuvvet uyguladı arkadaşlar. Ve biz elektrik alanı nasıl tanımladık? Yani artı Q yükümüzün oluşturduğu elektrik alanı buradaki elektriksel kuvvetimizin deneme yüküne oranı olarak. Şimdi bakın tekrar yazalım.
Deneme yükümüze uygulanan elektriksel kuvveti nasıl yazacaktık? K sabitimiz büyük Q'muz çarpı deneme yükümüz bölü aralarındaki uzaklığın neydir arkadaşlar? Karesi. Bakın bölü bir de neyimiz var buradaki? Q sıfırımız var. Bakın bunlar ne oldu? Sadeleşti arkadaşlar. O zaman biz bir noktadaki elektrik alan formülünü elde ettik. K, Q bölü D kare. Bakın kullanacağımız formül budur. Yani o zaman şöyle söyleyebiliriz. Artı Q yükünün D kadar uzakta oluşturduğu elektrik alan büyüklüğünü KQ bölü D kare olarak hesaplayacağız. Şimdi şunu da söyleyebiliriz. Bakın şu ifadeyi yazdık ya. Elektrik alanımız arkadaşlar vektöreldir. Yani işlemlerde yöne dikkat. Elektriksel kuvvet de nedir arkadaşlar yine? Vektöreldir. Yani bunu tekrar yazarsak elektrik alanımız vektörel olarak F elektriksel kuvvet yine vektörel olarak bölü Q sıfırdır. Şimdi buradan neyi söyleyeceğiz arkadaşlar? İki vektörün birbirine eşit olması için yönlerinin de ne olması lazımdı? Aynı olması lazımdı. Demek ki bu artı Q yükü deneme yükümüze sağ tarafa doğru bir elektriksel kuvvet uyguluyorsa aynı zamanda bu elektriksel kuvvetle aynı yönde ne uygular? Elektrik alan uygular arkadaşlar. Şimdi buradaki olayımızı şurada bir daha bir inceleyelim. Demişiz ki deneme yüküne etki eden elektrik alan yönü deneme yüküne etki eden elektriksel kuvvet yönündedir. Bakın benim burada çıkarttığım ifadeyi burada tekrar açıklamış olduk. Şimdi neye dikkat edeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Elektrik alan dediğimiz ifade vektörel olduğu için sadece bir olaya bakacağız. O da yön için lazım bize. İstediği noktada mesela bize dedi ki K noktasında artı Q'nun oluşturduğu elektrik alan. İstenilen noktaya artı bir kolompluk deneme yükü koyuyorsunuz. Yani böyle bir yük olduğunu düşünüyorsunuz. Bu artı Q'nuz bu yükü ne yapacaktır? Buraya doğru itecektir. O zaman elektrik alanının yönü nereye doğru oldu arkadaşlar? Sağ tarafa doğru olmuş oldu. Şimdi buraya geldiğimizde istenilen nokta nedir bizden? L noktası. L noktasında bir kolompluk deneme yükü olduğunu düşünürsek eksi Q yükünüz bu deneme yükünü ne yapacaktır? Kendisine doğru elektriksel kuvvetle çekecek. Doğal olarak elektriksel kuvvet sola doğruysa L noktasında oluşan elektrik alanda nereye doğru olacaktır arkadaşlar? Sola doğru. Bakın artı bir kolomp yazmamızın sebebi sadece elektrik alan yönünü bulabilmek. Yani sen istersen git bir artı var gibi düşün. Aynı şeydir.
Şimdi burada EK'yı yazarken şu formülü kullanarak ne diyeceğiz? K çarpı elektrik alan oluşturan yük bölü oluşturduğu mesafenin karesi. Yine aynı şekilde L'deki elektrik alanımız nedir arkadaşlar? K elektrik alan oluşturan yük bölü oluşturduğu mesafenin karesi. Bakın yine ne yapmadık? Yükün işaretini kullanmadık arkadaşlar. Diyoruz ki formülde yükün işareti kullanılmaz. Neden arkadaşlar? Bir önceki videomuza da bakarsak dedik ki elektriksel kuvvet vektöreldi. Yükün artı ve eksisi bu kuvvetin yönünü belirlemek için kullanılırdı. Formülde kullanılmazdı. Burada da ne dedik? Bak artı olduğu için bu tarafa itti, eksi olduğu için bu tarafa çekti. Biz burada yüklerimizi yön bulurken kullandığımız için bir daha formülde ne yapmayacağız? Kullanmayacağız arkadaşlar. Devam edelim. Durgun bir deneme yükü bir noktaya koyulduğunda elektriksel kuvvet etkisinde kalırsa o noktada bir elektrik alanı vardır denir. Yani burada açıklamaya çalıştığımız şey aslında arkadaşlar, sizin herhangi bir yere koyduğunuz yüke, deneme yükü demişiz buna, bir kolomb, bir elektriksel kuvvet etki ettiğini görüyorsanız eğer diyeceksiniz ki orada bir elektrik alan oluşmuştur ki elektriksel kuvvet etki etmiştir. Başka bir olayımız, elektrik alanı vektörel olduğundan birden fazla bir noktada birden fazla yükün bir noktada oluşturduğu elektrik alan bileşkesini hesaplamak için o noktada oluşan elektrik alan vektörlerini vektörel olarak toplarız arkadaşlar. Yani bakın burada bahsettiğimiz şey şudur. Bir O noktası var. Siz buraya bir artı bir kolombluk deneme yükü koydunuz. Dediniz ki bu artı Q1 buraya itti. Bu artı Q2 buraya itti. Bakın iki tane elektrik alan vektörü var. Şimdi vektör konusundan ne diyorsunuz? Hocam paralel kenar yöntemine göre bileşkeyi bulurum. Evet, E sıfırdır. Aslında yazmak istesek E0 vektörümüzü nasıl yazacağız arkadaşlar? E1 ile E2'nin vektörel toplamı olarak yazacağız. Buna dikkat edelim. Unutmamız gereken tek şey şudur. Elektrik alan bulacağınız noktaya artı bir yük yerleştirin ve o yüke etki eden kuvvete bakın. Şimdi en önemli kısma geldik arkadaşlar bu konuda. Şimdi size sorularda dönüp dolaşıp sürekli elektrik alan çizgilerinden bahsedecekler ve bu çizgilerden türetilmiş soruları soracaklar, yorumlamanızı isteyecekler. O yüzden elektrik alan çizgilerine dikkat edelim. Şimdi başladık. Birinci olarak demişiz ki gerçekte olmayan fakat yüklerin çevrelerinde oluşturdukları elektrik alanı modelleyen Çizgilerdir. Yani bu önemli. Yani bunlar arkadaşlar kesin ifadeler değildir. Sadece biz bir yükün etrafında gerçekleşen elektriksel alanı ifade etmek için böyle bir modelleme kullanıyoruz. Evet, en doğru modelleme budur. Ama bu bizim kullandığımız gerçekte var olmayan şeylerdir. Şimdi bakalım bu çizgi özelliklerine. Demişiz ki birinci olarak artı yükten dışarı doğru ve dışarıdan eksi yüke doğru olan radyal çizgilerdir demişiz arkadaşlar. Bakın artı yükümüzden dışarıya doğru yönleri, eksi yükümüze de dışarıdan nereye doğru? Eksi yüke doğru elektrik alan çizgilerinin yönleri var. Ve demişiz ki artı yükten çıkıp bir eksi yükte son bulurlar. Bakın onu da burası için değerlendirelim. Bir artı yükten çıkıp nereye girmişler? Bir eksi yüke. Yani artı yükten çıkıp nereye yönelmek zorunda çizgilerimiz? Eksi yüke arkadaşlar. Diğer bir maddemiz iki alan çizgisi birbirini kesmez. Bakınız burada iki tane artı yükü koyduk. Ne diyorsunuz hocam, artı yükten çizgiler çıkıyordu. Yani o zaman birbirlerine doğru gelmeleri lazım. Geliyorlar fakat bir süre sonra birbirlerine ne yapıyorlar? Saptırıyorlar. Aynısı eksi yükler için de geçerli. Eksi yüke gelen çizgilerin birbirine temas etmesi gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi ne oluyor? Saparak devam ediyorlar. Şimdi buradaki mantık şu. Hani siz hep diyorsunuz ya. Hocam aynı yükler birbirini iter, eksi yükler birbirini iter ya da zıt cins yükler birbirini çeker. Bakın zıt cins yükler birbirini çeker dediğinizde aslında buradan bahsediyorsunuz. Aynı cins yükler birbirini iter dediğinde de şu iki ifadeden bahsediyorsunuz. Mıknatıs gibi düşünün arkadaşlar. Birbirine ne yapmıyor? Yaklaşmıyor. Yaklaştırmaya çalıştıkça çizgiler temas etmemek için birbirlerini saptırıyorlar. Devam edelim. Elektrik alan çizgilerinin sık olduğu yerde elektrik alan şiddeti fazla, seyrek olduğu yerde azdır. Şimdi bakın şurada bu artı yükten çıkan çizgilerin aralıklarını size çiziyorum ben. Gördüğünüz gibi artı yükten uzaklaştıkça aralarındaki mesafe büyüyor. Bu ne demektir? Büyüdüğü yerlerdeki elektrik alan şiddeti daha azdır. Şimdi A artı yüke daha yakın, B nedir? Daha uzak. O zaman sen ne diyeceksin? A noktasındaki elektrik alan şiddeti B noktasındakinden nedir? Büyüktür arkadaşlar. Vektörel olarak yazmak isterseniz mutlak değeri almayı unutmayın. Geldik buraya. Şimdi eksi yüke gelen çizgileri çizmeye çalışırsak yine eksi yüke çizgiler gelirken yaklaştıkça mesafe azalıyor. Yani elektrik alan şiddeti ne oluyor? Artıyor. O zaman C noktasındaki elektrik alan şiddeti D noktasındakinden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Buraya da dikkat edin. Demişiz ki elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine teğettir. Bakın biz burada elektrik alan çizgilerini çizmişiz. Teğet mantığı nedir biliyor musunuz? Adam size K şöyle şuradan da bir L noktası verdi. K ve L noktalarındaki elektrik alan vektörlerini çizin dedi. Şimdi sen gidip yukarıya doğru bir vektör çizersen olmaz. Ne olacak? Şu mavi çizgiye, yani elektrik alan çizgisine bu vektörün ne olacaktır? Teğet olacaktır. Yani şöyle çizeceksin arkadaşım sen bu vektörü. L noktası içinde bakın teğet şu şekilde çizeceksin. Burada karşınıza gelirse dikkat edin. Demişiz ki girdikleri ve çıktıkları yüzeye diktirler. Bakın noktasal artı yükten bir eksi yüklü levhaya geçen elektrik alan çizgilerimizi vermişiz. Yani burada girdiği yüzeye bu çizgilerimiz ne demek istemiş? Dik. Yani şurada da çıktığı yüzeye ne olacak demektir? Yine dik olacak demektir arkadaşlar. Bize bunu bahsediyor. Şimdi burada karşınıza kesinlikle gelecek bir madde var. Çizgi sayısı ile yük miktarı doğru orantılıdır arkadaşlar. Yani senin Q1 yükünden 8 çizgi çıkmış. İşte Q2 yüküne 4 çizgi girmişse 8'in 4 oranı 2, yükler oranı da ne diyeceksiniz o zaman? 2 diyeceksiniz. Birazdan sorusuna bakacağız arkadaşlar soru çözümünde. Yine önemli bir madde, iletkenlerin içerisinde bulunmazlar arkadaşlar elektrik alan çizgileri. Bunu da yine birazdan yüklü iletken bir küre için yapacağız. Şimdi bu mantıkta arkadaşlar Faraday kafesi var. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Faraday kafesinin mantığı nedir arkadaşlar? İletken içerisinde yük olmadığı için bir kafesi yüklüyorsunuz. Yükler içeride değil yüzeyde oluyor ve içeriye elektrik etki etmiyor. Yani burada siz içeriye girseniz dışarıdan bu kafese 20.000 voltaj verilse size hiçbir etkisi olmayacak. Biz bunu nerede kullanıyoruz hocam? Mesela yanıcı ve patlayıcı maddeleri saklamada kullanabiliriz. Geldik diğer bir olayımıza. Noktasal bir yükten çıkan elektrik alan çizgileri düzgün değildir. Bakın ne oluyor? Gitgide aralarındaki mesafe artıyor arkadaşlar. Yani düzgün değildirden kastımız bu. Tamam, çizgi düz de çizgiler arasındaki mesafe düzgün değil. Fakat levhalar arasındaki elektrik alan çizgileri düzgündür. Bakın Düzgün değil mi? Hep aynı mesafede. Yani bize anlatmaya çalıştığı şey budur. Evet, elektrik alan çizgilerinde arkadaşlar bunlara kesinlikle dikkat edeceksiniz. Sorularda bu mantıkla cevap vereceksiniz. Şimdi demişiz ki yüklü iletken kürenin elektrik alanı. Bakalım, elektrik alan çizgileri iletkenlerin içerisinde bulunmaz. Evet, az önce söyledik. İletkenlerde yükler yüzeyde, yalıtkanlarda ise içeridedir arkadaşlar. Bakın bunu üstüne basarak söylüyoruz sürekli ama siz unutuyorsunuz ya da unutmak istiyorsunuz. Hani 10. sınıf konusunda ne yapıyordunuz elektrostatikte? Yüklü küreleri birbirine dokunduruyordunuz. Şimdi dokundurduğunuzda diyorsunuz ki hocam yük alışverişi var. Ama sen şimdi bu adamın neresini dokunduruyorsun? Yüzeyini. Demek ki yükler neresinde? Yüzeyindeki yük alışverişi oluyor. Neden? Çünkü yalıtkan küreleri dokundur bakalım yük alışverişi oluyor mu? Olmaz. Neden? Yalıtkanların yük neresinde? İçinde. Sen neresini dokunduruyorsun? Yüzeyini dokunduruyorsun. O yüzden yük alışverişi olmaz. Şimdi bu grafiğe bakarak o zaman nasıl bir çizim yapacağız biz? Madem ki bir iletkenin içerisinde elektrik alan çizgisi yok, o zaman elektrik alan da yoktur değil mi arkadaşlar? İçerisi için grafikte elektrik alan değerimizi şöyle 0 olarak çizebiliriz. Yükler en çok nerede? Yüzeyde yoğun. O zaman yüzeyimizde elektrik alan değerimiz nedir? Maksimum. Bakın onu da çizdim. Şöyle yaptık. Buraya E max yazabiliriz. Peki sonra ne olacak? Hemen formülü hatırlayın arkadaşlar. Elektrik alan KQ bölü D kare değil miydi? Evet. D kare ile ters orantılı. Dışarıya çıktığımızda parabolik olarak ne olacaktır? Bu şekilde azalacaktır arkadaşlar. Hocam bu grafik önemli mi ya? Ben bunu nasıl çizeceğim? Arkadaşım önemli. Yani adam ÖSYM sana lang diye yüklü iletken kürenin elektrik alan uzaklık grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir. O yüzden bunu bilmek zorundasın. Ben yine şuraya şöyle bir hatırlatma yazıyorum. Eğer senin D uzaklığın R'den küçük ise, yani yarıçaptan sen içeride bir yerdesin demektir. Elektrik alan değerin ne olur? 0 olur. Eğer senin D uzaklığın R'ye eşitse sen yüzeydesin demektir ve yüzeyde elektrik alan neydi? Maksimumdu. O zaman E değeri ne olur? E max olur. Burada ne diyeceğiz? Küre içinde elektrik alan sıfırdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Yani bir küre içerisindeki bir noktada elektrik alan oluşturamaz. Şimdi burada ben bir şekil daha vermişim. Böyle sivri bir şey arkadaşlar. Bu da bir iletken. Şimdi niye bunu verdik? Şimdi bu iletkenimizi yüklesek acaba bunun gibi düzgün yüklenecek mi? Hayır arkadaşlar. Bu şekildeki cisimlerde, küresel olmayan cisimlerde yükler eğrilik yarıçapının küçük olduğu tümsek bölgelerde, yani sivri kısımlarda nedir? Daha fazla toplanır. Geniş kısımlarda nedir? Daha azdır. Buraya yazıyorum yine. Yükler küresel olmayan cisimlerde sivri uçta toplanır. Şimdi arkadaşlar bu karşınıza çıkacak ama ben bunu size yine günlük hayattan örneğini vermek istiyorum. Mesela şu ne derler? Yağmurlu havalarda ağaçların altında durmayın. Neden? Çünkü ağaçların dallarının ucu nedir? Bunun gibi sivri. Yani yükler dal uçlarında daha fazladır. O yüzden herhangi bir yıldırım çarpmasında ne olacaktır? Voltajı çekecektir ve sizin çarpılmanıza sebep olacaktır. Biz ne yapacağız o zaman hocam? Senin şöyle bir küresel, içerisinde elektrik alan bulundurmayan bir yapının içerisine girmen lazım. Nedir? Otomobiller arkadaşlar, değil mi? Dışarısı metal yüzeyi ve nedir? Faraday kafesi mantığına uyar, içerideki elektrik alanı sıfır yapar. Herhangi bir yıldırım çarpmasında yüzeye alır yükü ve içeriye vermez arkadaşlar. Ve o yüzden mesela yine açık bir alandaysanız ayakta dik bir konumda durmayacaksınız arkadaşlar. Yine ne yapar? Yıldırımın size gelmesini sağlar. Şimdi elektrik alan çizgi mantığımıza bakarak yüklü iletken küremizin ne yaptık? Grafiğini çizdik ve bu grafik dedik bizim için önemli. Sorularımızda çözümünü de yapacağız. Şimdi geliyoruz diğer bir olayımıza. Düzgün elektrik alanda yüklü parçacığın hareketi. Artık yavaş yavaş arkadaşlar elektrik alanımızı yüklü cisimlere uygulayıp yüklü cisimlerin buna karşı hareketlerini değerlendireceğiz. Şimdi sizin bu tarafta artı bu tarafta eksi yükleriniz olduğu için nedir? Soldan sağa bir elektrik alan vardır. Arkadaşlar ben şunu yapmanızı istemiyorum. İşte kitaplardaki gibi işte artı yüklü bir cisim elektrik alana koyulursa elektrik alanla aynı yönde, eksi yüklü bir cisim elektrik alana koyulursa elektrik alanla ters yönde elektriksel kuvvete maruz kalır. Arkadaşlar yazması bile zor. Düz mantık düşünebilirsiniz ya, bakın. Sol tarafta sabit duran artı yükler var. Bunlar hareket etmiyor. Elektriksel kuvvette de demiştik. Bunlar kime kuvvet uyguluyor? Protona. Proton artı olduğu için protonu ne yapar arkadaşlar? Bir elektriksel kuvvetle iterler.
Şimdi buradaki yapacağımız olay nedir biliyor musunuz? Biz daha önce elektriksel kuvveti K, Q1, Q2 yani Q kare bölü D kare olarak yazmadık mı? Evet hocam. Elektriksel alanında az önce yazdık değil mi? K, Q bölü nedir? D karedir. Şimdi siz şu iki ifadeye bakarsanız ne diyeceksiniz? Hocam ya şunu bir Q ile daha çarpsaymışız bunun aynısı olacakmış. Çarpalım o zaman. Ne diyeceğiz? Elektriksel kuvvet yük çarpı neymiş? Elektriksel alanmış arkadaşım. Bu çok çok önemli. İleride bize lazım olacak. Sen buradaki elektriksel kuvveti yazdın. QE. Newton amcamız ne diyor? Bir cisme net kuvvet etki ederse cisim net kuvvet yönünde ne olur? Sabit ivmeli hareket yapar. Yani nedir? A ivmesi ile bu yönde hızlanır. Şimdi nötrona geldiğinizde nötron etki eden yüksüz olduğu için net kuvvet arkadaşlar nedir? 0. O zaman bu arkadaşımız nedir? Durmaya devam eder. Şimdi geldik elektrona, bakın ezber yapmamıza gerek yok ki. Bu taraftaki eksi yükler elektronu buraya itecek. Buradaki artıları da buraya çekecek. Yani her halükarda bu yöne doğru elektrona bir elektriksel kuvvet etki etti ve Q E kadar. Yine az önceki gibi ne olacak bu arkadaşımız? Sabit ivmeli hareket yapar. Yani A ivmesiyle hızlanır. Sen yazmak istersen ne diyeceksin? F elektriksel eşittir MA, yani QE'ye eşit. Sorular sana sorarsa burayı. Devam ediyoruz. Bakın bu şekilde cisimlerimiz de olabilir. <clears throat> Sol taraf artı, demek ki bu yönde bir elektriksel kuvvet uygulanmış. Aşağıya doğru neyimiz var? Ağırlığımız var. Neydi eğim? Tanjant alfa, yataydaki kuvvet QE bölü düşeydeki kuvvet. Bunu yazabilirsin. Bu noktaya gelince bu eksi, buradaki eksiler de buraya doğru bir elektriksel kuvvet uygulamış. QE. Aşağıya eğim var arkadaşım? MG. Eğim yine nedir? Tanjant teta, yataydaki kuvvet yani QE bölü nedir? MG'dir. Hocam işte ben buradan Pisagor yazabilir miyim? Tabi yazarsın. Aradaki açılar nedir? 90. Yani T'nin karesi F elektriksel kuvvetin karesi artı MG'nin karesidir. Şu olayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik buradaki olayımıza. Siz evet cisminizi düşeyde yani yükünüzü astınız ama elektrik alan yukarıdan aşağıya da olabilir. Bu bir artı yük olduğu için aşağıya doğru ne vardır? Elektriksel kuvvet yani Q E vardır değil mi arkadaşlar? Bir de yükünüzün ağırlığı var aşağıya doğru. İp gerilmesi yukarıya. Buradaki ip gerilmen senin ne olur o zaman? QE artı MG. Yani sen buraya bir dinamometre koysan, elektrik alan yokken bir ölçüm yapsan dinamometre MG'yi gösterecek. Elektrik alana koyduğunda dinamometrenin gösterdiği değer ne olacak? QE kadar artacak arkadaşlar. Şimdi burada da bir eksi yükümüz var. Aşağıya doğru neyimiz var? MG ağırlığımız. Şimdi buradaki eksiler bu eksi Q'muza yukarı yönde bir elektriksel kuvvet uygulamaz mı QE kadar? Evet, uygular. T de yukarıya. T artı QE eşittir ne oldu? MG. Yani T'miz MG eksi QE oldu. Aynı şekilde dinamometre gibi düşünün bu ipi. Bu yükünüzü astınız. Elektrik alan yokken MG'yi gösteriyor dinamometre. Elektrik alana koyduğunuzda MG eksi QE'yi, yani dinamometrenin gösterdiği değer ilk duruma göre QE kadar azalmış olur arkadaşlar. Son bir olayımız daha var. Burada da bakın yatayda iki levhayı ben yüklemişim, artı artı ve eksi. Artan eksiye düzgün ne oluştu? Elektriksel alan. Şimdi senin bu artı Q yükünü sen buraya fırlattın. Evet, şu morla çizdiğimiz doğrultuda gitmek isteyecek ama bu arkadaşımızın aşağıya MG'si var. Değil mi? Şöyle bir de ne var? Elektriksel kuvvet var. Yani nedir? QE, değil mi? Şimdi ne oldu o zaman? Aşağıya doğru bir net kuvvet etki ettiği için aşağıya doğru bir ivmesi oldu. Bu arkadaşımız şöyle bir yörünge izledi arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki eksi yükünüze baktığınızda evet, bu arkadaşımızın aşağıya ağırlığı var. Yukarıya doğru bu eksiler elektriksel kuvvet uyguladı QE kadar ve sana dedi ki QE dediğin şey MG'den büyük. O zaman ne diyeceksin? Bu eksi Q da bu doğrultuda gidemeyecek. Yukarıya doğru şöyle bir eliptik yörünge çizecek arkadaşlar. Yani burada levhamız yüklerimizi ne yapmış oldu? Saptırmış oldu. Levha elektrik alandan dolayı yükleri saptırmış oldu. Evet arkadaşlar, konu kısmımız bu kadar. Lütfen burayı güzelce bir dinleyin ve elektrik alan soru çözüm videosunu izlemeyi unutmayın.